Bartın'da iki işçi servisinin çarpışması sonucu bir kişi hayatını kaybetti, 27 kişi yaralandı. Kurtköy köyü mevkiinde Necmi G idaresindeki işçileri taşıyan minibüsle aynı yönde giden Erol A yönetimindeki işçi servisi çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle işçi servisleri devrildi. İhbar üzerine bölgeye polis, jandarma, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık personelinin yaptığı kontrolde sürücü Necmi G'nin hayatını kaybettiğini belirledi. Kazada yaralanan ikisi ağır 27 kişi hastaneye kaldırıldı.
Abisi miydi? Sen mi? İsim neydi senin?
Bartın Belediye Başkanı Hüseyin Fahri Fırıncıoğlu da kaza yerine gelerek ilgililerden bilgi aldı.